Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle diş ses bize soru soracak. Biz benden diş ses değil, Elif arkadaşımız bize soru soracak, bize cevaplayacağız.
Biz de cevaplayacağız.
Yanımızda da misafir var.
Hemen başlayalım. Evet Elif.
Arif.
Hemen başlayalım da.
Ee, on senedir çocukluk arkadaşım.
Evet.
Soru alayım. <laughs> Biraz uzun yapmışım.
Ben hemen şu kapıyı kapatıp geleyim. Buradayım.
Ee, ta kaç takipçin olmasını istiyorsun?
Bir, bir milyondan, yani bir milyon olsun biz, bizim için.
Bir milyon değil ya. Bir milyon nasıl olacak?
Ya bin olsun yeter.
Bin olsa yeter yani.
Yine de izlensin, yine de abone olsun yeter, o kadar bize.
Yaklaş Arif.
Bir de bizi çok takip et.
Hani bir kişi abone olsa bile o bizim için değerli.
Aynen. Aynen.
Şu an kaç takipçiniz var?
yirmi bir abonemiz var.
Oh. Ee, bir sırrını paylaş.
Ya da yirmi iki olabilir, şu anda bakmadım. Sırrım yok.
Yok sırrımız, evet.
Ya vardı da.
Aklıma gelmiyor.
Herkesin bir sırrı var.
Vardır da aklımıza geliyor mu?
Tamam, herkesin bir sırrı var.
Aynen vardır da.
Ya işte o sırrı da bir sır tutuyoruz.
Tutuyoruz yani.
E bu neydi? Kapak mıydı?
<laughs>
Açamadım. Şarkı söyle. Singer song.
Yıldız bir, iki.
Hayır ya, yalnız nasıl söylemeyeyim.
Şey söyleyin benim ka
Ee, benim gö... Ay, ne ya, benim aklıma şarkı gelmiyor.
Ben hepimiz ayrı söyleyelim bence.
Ama öyle olmasın ya, iki kere çıkacağız.
Tamam ya, kulaklarım şimdi şey olacak hepiniz.
Kulaklarımız
Hadi söyleyeyim. Yıldızların
Sevdiğin...
altında.
altında benim gönlüm sarhoştu.
Benim gönlüm sarhoştu.
Yıldızların altında.
Kes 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 kes.
Kulağım çok kötü.
Aynen. <laughs> Tamam tamam. Hoşlandığınız veya
Yok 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 yok.
Yok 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 yok. Oğlum yavaş, süre halinde söylemeyin. Yok yok yok.
yok mu?
Yok yani.
Yok mu?
Yok.
Yok.
Yok. Olsa da sen bilirsin zaten Elif.
Ya.
Çok aşağıdan tutuyorsun kamerayı.
Yok yok iyi.
Evet, sıradaki soru.
Soru ne?
Ee, açamadım ki. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor bir tane daha var.
Arif biraz eğilsene, Allah Allah.
Doktor bir tane daha var, o da bana sır kalsın.
O ne ya? Sır ne?
Ben aa bak bu sır şimdi, onu orada söyleseydin ya.
Ya aa. Ama bu şimdi sır. Ben aileme sordum onu.
Hı. Arkadaşlar ben mühendis olmak istiyorum.
Ne mühendisi?
Ben polis olmayı...
Ne mühendisi?
İnşaat mühendisi.
O ne ya? O ne ya?
Aa, araba mühendisi falan, elektrik mühendisi olabilir.
Ha, elektrik.
Araba mühendisi ne?
Ar olur. Ee, şey ben
<laughs> İlk defa duydum.
Elektrik mühendisi, elektrik.
e, arkadaşlar ben polis olmayı düşünüyorum. E, aslında iki mesleği okuyacağım. Bir moda, bir Aa, vardı.
Ece'nin bir sürü sa- bu aynı soru. Ee, ilkinde ne, askerlik miydi?
İlk bir süre bir ressam olmak istiyorum.
Doktor dedim.
Bir doktor, bir asker, bir e, şey moda tasarımı.
Asker. Moda tasarımı.
Aa, hayır, moda tasarımı tamam.
Tasarımı.
Ama iki mesleği okuyacağım. Hangisini kazanırsam o. Ama e, tabii dükkan açacağım.
Elif.
Ben de bir polislik, bir de sen gibi
Şarj kaç? Şarj kaç?
E, ama dükkan açacağım.
sadece
Onu
Oo,
e, on yedi.
söyleyeyim.
sen de mi açacaksın tasarım?
O zaman ikiniz kapış kapışa
Hadi.
O zaman sene olursa
Burada.
Sıradaki.
inşallah.
Kaç kardeşiniz var?
üç, bir, iki bir tane daha var erkek. O da yirmi üç Nisan'da
Benim de üç tane. Ee,
Maalesef iki bin yirmi yılında doğduğu için güzelce sevemiyoruz Ömer Asaf.
doğdu o da.
evet.
Senin?
Benim de üç kardeşim var. Üç kardeşim var. Ee, iki, iki kız. Ee, birincisinin ismi Elif. İkincisinin ismi de Aylin. En büyüğü Aylin.
Aylin, Aylin abla en büyük.
Elif kim? Ben tanımıyorum. Elif kim?
En büyük.
Arif.
Elif şu anda konuşan.
Hayır, konuşan değil arkadaşlar.
Ama en büyük arkadaşlar Aylin abla.
Onu, onunla çekecektik aslında.
Oo.
Onunla birlikte çekeceğiz ama bir sürü ödevi olduğu için rahatsız etmeyelim
Bir
O şu an burada değil.
dedik.
de üniversite sınavına hazırlanıyor.
O.
Pardon. Eh.
Evet doğru. Yani hazırlanıyor mu?
Lise sınavına mı hazırlanıyorsun? Aylin abla mı?
Üniversite. Evet, üniversite.
Ha evet.
Üniversiteye geçiyor ya bu sene.
Aynen mı?
Sıradaki soru. Evet, üniversiteye hazırlanıyor.
Ha ben A, Elif dedim. Sıradaki soru.
Çekmemişim. Şaka. Şarkı söyle. Çıkmıştı zaten, yeter.
Şarkı söyle, evet. Şimdi başka seçelim.
Hayır ya, şarkı söylemeyelim.
Hayır, kulaklarımız artık şey oldu. Sar.
Kulaklarımızı zaten ben söylediğim için kulaklarımızın pastilinde, evet.
<laughs> İlk önce ben başlasam.
Kendini tanıt. Ben soru soruyorum. Ee, kaç yaşındasınız?
Ben on, on bir, ikimiz de on bir.
on iki, on bir, on bir, on bir.
Ee, burcunuz ne?
İkizler, ikizler.
Yengeç.
Ee, ortalamanız kaç?
Yani bu sene teşekkür aldım.
Hep hepiniz.
Evet, ben de.
Teşekkür. Yani bu sene geçemedik çünkü altın sınıf çok zor arkadaşlar.
İlkokulda e, bir de pandemi yüzünden
Aynen.
Aynen.
Aynen, pandemide ne anlayacaksın ki?
beşinci sınıfta.
Evet, dördüncü de teşekkür aldım.
Takdir. Ya takdir ya teşekkür. Ben iki puanla kaçırdım takdiri. Ben unuttum şu anda takdir mi teşekkür
Ben de iki puanla ortalamam seksen.
Ben beşte takdir, altıda teşekkür, teşekkür yedi. Şimdi soru kaldı mı? Ben soru bitti zannettim.
E, ama kendi tanıttan çabuk.
Ha doğru. Ee, e, gökyüzünü seviyor musunuz mesela?
Evet.
Çok severim, yıldızları severim ama bu, bu sene
Ee, mesela
En sevdiğiniz
bina...
uzaya uzay
Aa dün Jüpiter'le Satürn birleşecekti, yıldız olacaktı ama bugün
Hayır, bir günde birleşmiyor onlar canım. Bir günde birleş, birleşmiyorlar.
Bugün olacakmış, bu gece olacaklar dedi
dün
Dün gece
haberde.
gece.
dünya gün, dün gece yani yirmi bir Aralık en uzun geceymiş. Bundan sonraki geceler kısa kısa.
Ya
Yani en uzun gece.
Yaz.
göremiyoruz ki burada binalar yüzünden.
Bugün mü? Bugün mü?
Hayır, dün çok uzun bir geceymiş.
Bu çok bina var, hiçbir yerde göremiyoruz yıldız bile.
Neyi?
İstanbul'da asla asla.
Yıldız göremeyiz çünkü yarın hava kötü.
Hani köyde olsak, memleketimizde olsak hava açık. Mesela bir yukarı bakacaksın, bina var.
Ve bu durum e, hastalıklara, depremlere, tsunamilere yol açacakmış.
Yukarı bakacaksın, hiçbir şey.
Ee, mesela hiç uzay videoları izliyor musunuz?
O şeylerin için birleşmesi.
Ben izliyorum mesela.
Aa. Ne?
Ben
Ne izliyor musun?
yarabbim. Uzay videoları, işte astronotların nasıl yaşadıklarını, saçlarını nasıl yıkadıklarını biliyor mular?
Ee, zamanım olursa izlerim.
Biliyor musunuz?
Biz mi?
Aha, hayır, astronotlar.
Ben bilmiyorum.
Hayır.
Ee, saçlarına bir tane sabun sıkıyorlar. Tabii onlara özel, sadece böyle yapıyorlar. Hiç su filan. Çünkü oradaki su elektrik şeylerine zarar.
Uçuyor çünkü su uçuyor. Diş macunları uçuyor.
Şu çok tuhaf.
Hiçbir her şey uçuyor onun.
Ee, diş macunu dişlerini aynı şekilde fırçalıyorlar ama bazıları ya siliyor ya da yutuyor onu.
Tırnaklarını keserken bir hava makinesi var.
Süpürge gibi.
Evet, süpürge beyi.
Havayı, havayı çekiyor.
Kesiyor, ona yapışıyor.
Ay hiç izlemeyeyim daha çok, midem bulandı şimdiden.
Sonra yemeklerini dünyadan getiriyorlar.
Ee, hiç böyle bir damla bile su yok.
Su e, nasıl su içiyorlar biliyor musunuz? İdrarlarını yap, bile yapsalar o, o idrarlar e, su temizleme şeyine geliyorlar.
Suya dönüşüyor. Yani su oluyorlar.
Sonra o idrarlarını bile içiyorlar. Tabii temizlenmiş halinde.
Boğulacağım, öleceğim şimdi burada, kusacağım.
<laughs> e, büyük tuvalet aslında evet.
Ay bu ne? Astronotlar mi giden, uzaya gidenler?
Büyük kakaları ay büyük azallah.
Topluyorlar orada bir yerde
Tuvaletlerini.
Büyük e,
biriktiriyorlar, dünyaya veriyorlar.
Tuvaletlerini.
tuvaletlerinde uzaya boşaltıyorlar.
Hayır.
<laughs> Evet.
Biriktiriyorlar, dünyaya gelince şeye veriyorlar.
Hayır, uzaya böyle boşlukta, çünkü bize hocamız anlatmıştı yani her an kafanızda bir bok yığını düşebilir.
Ay ıı, bok gibi.
Hayır, şaka şaka.
Başka soru var mı?
Başka sorumuz?
Bakayım.
Artık başka soruya geçelim. Ben vereyim sana.
Hangi soru olduğunu da söylersin.
Son bir tane kalmış. Ay.
Ee, kumbaranızda ne kadar var?
Sıfır sıfır arkadaşlar. Sıfır sıfır sıfır.
Arkadaşlar daha açmadığımız için
Daha açmadık.
Aslında var ama.
Ya vardır da ben hiç açmıyorum.
var, o yüzden
Yaklaşık.
Bakmıyorum.
daha açmadığımız için elli diyelim, yaklaşık elli diyelim yeter.
Yaklaşık, Yaklaşık sıfır diyeyim şu anda.
Ne ellisi be.
Ya bayağı vardır da ben sıfır diyeyim yine.
Ya ben yüz elli fazlası bekliyorum ama.
<laughs> Arkadaşlar rezil olacaklar.
Ne diyor?
Nerede be kamera? Kamera nerede?
Aşağıda.
Kamera yok.
Bu mu?
Evet.
Ben. Ay neydi?
Dans etme.
<laughs> Evet.
Oha, nasıl bildin lan?
Acaba bin kere deneme yaptığımız için.
Hadi şöyle oynayalım. Aa, ezan okunuyor, oynamayalım.
Ha, tamam. Azaldı.
Ya şöyle yapalım hadi.
Hayır hayır. Ben sizden güzel bir performans bekliyorum.
Aa. Hayır. Hayır. O zaman ezan bitene kadar başka bir sorular sor.
Sonra da Big Box yapın. Big Box.
Big Box ne?
Big Box.
Mamını mamını.
Evet.
Ay onu çok seviyorum ben.
Hayır te ama aynısından yapmak yok.
Ben biliyorum, söyleyeyim mi?
Mesela harika.
Ben söyleyeyim mi?
Dur. Ezan okunuyor şu an.
Ama bu şey değil ki.
Aynı şey.
Ay ben onu ezberlemedim ama daha. Nasıl yapayım ben onu?
Ya sadece hızlı kelimeler mesela mor vampir işte hızlı bir kelimeler. Ben size bilmece söyleyeyim mi?
Ha. Sor.
Ee, beyaz tabakta yok siyah tabakta beyaz boncuklar.
Siyah tabak, beyaz tabakta siyah boncuklar.
Siyah hayır. Lacivert diyelim. Lacivert tabakta beyaz boncuklar.
Ne? Değil mi?
Hayır, bilmece.
Ee,
Pas mı?
Pas.
pas. Ne dedim? Bir daha söyle.
Yıldız.
Ya bir, ama ben lacivert tabağında e, beyaz boncuklar.
Anlamadım ki soruyu.
Lacivert tabakta, yani siyah tabakta ma beyaz boncuklar demiştim. Cevap gökyüzü yani yıldız.
Yıldız.
Ee, başka ne söyleyeyim ki?
Başka bir şey yok.
Ee, aa dur şey bir tane kitap varmıştı ondan ezberlemiştim. Hangi köpek beş ayaklı olur? Şş, sen
Aa,
Ee,
biliyorsun sen.
biliyorum. İşeyen köpek.
Aynen.
Bunu biliyoruz.
Uç köpekli.
Ben de bir tane sor. İlk e, şeyim ne yapayım?
İlk.
Bence bitirelim artık.
Bir dakika bir dakika.
yirmi bir dakika oldu çünkü.
İlk şeyim. İlk te, e, ya şu yoldan geçenler neydi ya?
Yaya.
Tren. Trene. İlk treni kim bulmuştu sen biliyorsun.
İlk treni kim bu?
Köstebekler. Ya sen niye söylüyorsun, biliyorsun zaten.
İlk treni ne mi buldu?
<laughs> Köstebekler.
Treni evet köstebekler bulmuş. Ne yapayım, bulmacada buldum.
Öyle bir şey mi var?
Arkadaşlar artık dans etsek.
Ya bence dans etmeyin çünkü boşuna <laughs> rezil olmayın.
Ezan. Aynen hadi böyle oynayalım. Hadi mama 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 yapalım.
Hayır bence e, üçünüz de kafanızı tokuşturup kapatın kamerayı. Ay, videoda.
Aynen hadi.
Ama ilk önce
Öyle değil. Kameraya yaklaşın.
Arkadaşlar bu arada e, çektiğimiz videoyu abone olmayı unutmayın ve kanalımıza
e, şimdi olmayı, like atmayı
E, bu kadar emek yaptılar.
abone olun. Like atmayı unutmayın.
Bir tane e, şey yaptılar video. Hatta bir kere can kaybına bile neden olacaktı. Yanlışlıkla kardeşlerin kafasına gelecekti.
Aynen arkadaşlar, o yüzden onları kamera arkası yapacağız.
Evet.
Yapmayalım bence.
Kamera arkası.
<laughs>
En komik şeyleri kamera arkası yapalım. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar diğer grupta.
Görüşürüz.
Görüşürüz.